Herkese merhaba. Akes Facility'nin sunduğu Transfer Gündemi programına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bundan sonra transfer yayınlarını böyle ayrı yapmayı planlıyorum. Çünkü canlı yayın esnasında sorulardan ve mesajlardan kaynaklı bazen konudan uzaklaşabiliyoruz. Bunu belirteyim. Yayını beğenirseniz, paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Desteğinizi bekliyorum. Bu yayında iki futbolcuyu konuşacağız ki özellikle Rashford'la ilgili çok ciddi duyumlar var, bilgiler var. Ben Galatasaray'a önerildiğini, devre arasında satın alma opsiyonlu kiralık olarak Galatasaray forması giyme ihtimalini görüyorum. Bu konuda konuşacağız ve Tagliafico, o da iki sezondur bizim gündemimizde olan isimlerden biri. Galatasaray tabii direkt sol bek alacak mı? Sol bek oynayabilen bir transfer yapacak mı? O konuda tereddütlerim var ama Tagliafico fırsatı düşerse İsmail Jakobs'un sakatlık problemi, Tagliafico'nun performansı ve gelmeye müsait olması birazcık kafaları karıştırıyor diyebiliriz. Evet, yayını beğenelim dostlar. Yavaş yavaş transfere de geçelim. İlk olarak Rashford'a bakalım. Galatasaray'dan çifte bomba denmiş burada. Rashford ve Tagliafico isimlerinden bahsediliyor tabii gazetede. Şimdi Tagliafico ile ilgili düşüncelerimi paylaşacağım ama Rashford'la ilgili çok net duyumlarım var. Bana gelen bilgiler var. Bunları aktarmak istiyorum. Taktik Manya kanalında da bu paylaşıldı. Gardi'nin Rashford'la ilgili isterseniz Galatasaray'a getirebilirim dediği söyleniyor ki benim duyduğum biraz daha farklı arkadaşlar. Manchester United takımı bir yenilemeye çalışıyor. Manchester United'da son 3-4 sezon biliyorsunuz yani çok çalkantılı, camiada da yani ciddi eleştiriler var. Bir türlü o eski günlerine, o prime dönemlerine dönemiyor. Orada bir City dominasyonu var. Ara ara işte Liverpool geldi ama şu sıralarda City çok iyi gidiyor. Hoş bu sezon orada da Guardiola tartışılıyor vesaire. Neyse, Manchester United'a dönecek olursak onlar bir takımı bir değiştirmek istiyorlar. Bir yani nasıl söyleyelim? Rashford kötü bir futbolcu değil. Bence çok üst seviye bir futbolcu ama bu ekiple başarılı olamayacaklarını düşündükleri için bir kan değişikliğine gitmek istiyorlar. Ve menajeri tarafından da Galatasaray'a önerilmiş durumda. Fakat birazcık Manchester United kiralama bedeli artı oyuncunun ücreti burada çok üst perdeden açmış durumda arkadaşlar. Yani beklenti çok yüksek. Hani 10 milyon euroluk bir beklenti var. Şöyle 5 artı 5. 5 milyon euro yarım sezon için kiralık, 5 milyon euro da Rashford'a yıllık ücret ödenmesi isteniyor. Galatasaray bu parayı veremez, vermemeli.
Daha makul şartlarda ki Rashford Galatasaray'da oynamaya da sıcak bakıyor. Bu da bizim markamızın gücü oldu artık. Osimhen, Icardi, Mertens, Torreira vesaire. Batshuayi, o da çok, çok marka bir futbolcu. İngiltere'de de tanınan bir futbolcu. Yani Galatasaray'ın Ünal Aysal tabiriyle seksi bir kulüp olması, cazip bir kulüp olması bu bağlamda Galatasaray'ı böyle dünya yıldızlarını veya işte hafif sallantıda olan, yeni çıkış arayan, yeni bir ayağa kalkma, prime dönemine dönme umuduyla ayağa kalkma arayışı içerisinde olan futbolcularda Galatasaray markasının yüksek bir etkisi var ve Rashford da Galatasaray'da oynamaya sıcak bakıyor. Gardi bu transferi bitirmek için harekete geçmiş durumda ama 5+5 olmaz. Yani bizim bu transferi maksimum 6-7 milyon, hani 7 bile fazla, hani 3+3 gibi bir paraya bitirmemiz lazım. Manchester United'ı buna ikna edebilir miyiz? Adamlar çok ketumlar arkadaşlar. Biz onu Fred'den biliyoruz. Wan-Bissaka'dan biliyoruz. Yani Wan-Bissaka, McTominay değil mi? Bu futbolcular da bize hep çok üst seviyeden şeyi açtılar arkadaşlar. McTominay'da özellikle hep çok üst perdeden transferi açtılar. O yüzden ben hani çok aşağı inecekler mi, indirim yapacaklar mı bunu kestiremiyorum. Ama şunu biliyorum. Galatasaray 3+3 satın alma opsiyonlu kiralamak istiyor ve Rashford da bizim için olabilecek isimlerden biri. Evet. Tagliafico. Tagliafico'ya geçelim. Tagliafico da aslında bana göre bizim ligimizde, bizim sistemimizde net fark yaratabilecek bir savunma oyuncusu. Burada tekrardan gazete manşetlerine çıkmış. Jakobs'un sakatlığı ve kadrodaki alternatifsizlik nedeniyle sol beke takviye kararı alan Galatasaray bir kez daha Lyon'un kapısına dayandı. Yönetim öncelikle Tagliafico'yu iknaya çalışıyor. 32 yaşındaki futbolcu evet derse sözleşmesi sezon sonunda biteceği için transfer bonservisi ödemeden, yani bonservis bedeli ödemeden transfer bitebilir denmiş burada. Burada da yine manşete çekilmiş. Yani şimdi bizdeki sıkıntı şu arkadaşlar. Bizim sol bek problemimiz akut değil. Şöyle akut değil. Jakobs 2-3 hafta sonra döndüğünde sakatlığı da kronik değilse orada çok problemimiz kalmıyor. Bir de Berkan orayı idare edebiliyor. Beni endişelendiren nokta şu. Bizdeki Jelert ki Alkmaar maçlarında ve Eyüpspor maçlarında göreceğiz. Eğer sağ beki yapamayacaksa, sağ bekte oynayamayacaksa Jelert, bakın arkadaşlar, bizim sıkıntımız akut olarak Musa Yıldız'ın deyimiyle sağ bek pozisyonu. Artı bir yabancı kotamız var. Yani bir tane kanat almak istiyoruz. Bir tane sağ bek almak istiyoruz.
Bir tane orta saha almak istiyoruz. Dönem dönem santrafor, yani ben aslında kanat forvet gibi görüyorum. Gift Orban mesela örneği. Kanat forvet isimleri yazılıyor vesaire. Bir de sol bek, hani benim maksimum beklediğim 3 ayrılık 3 transfer. 4-5 çok bana olabilir, çok mümkün gelmiyor arkadaşlar. 4. transfer, 5. transfer bana çok olabilir, çok mümkün gelmiyor. Bunu belirtmiş olayım. Ama Tagliafico'yu çok düşük maliyetlerle, çok büyük paralar vermeden, çok düşük maliyetlerde ister miyim? İsterim. Net bizim işimizi görür. Keşke bizim sol bek rotasyonumuz Tagliafico, Jakobs olsa. Çok rahatlarız. Çok açıkçası işimizi görür. Bu sezonki performansına da baktım. Zaten oyuncuyu tanıyoruz. Geçen sezon da Galatasaray'ın transfer gündemine gelmişti. Baktığımızda Arjantinli bir futbolcu. O da bir avantaj. Bizde artık yani Amerika'dan gelen futbolcular tutuyor bizde baktığımızda. Sağ stoper, sol stoper denmiş ama iki pozisyonu var. Sol bek ve kanat bek arkadaşlar. Burayı çok iyi oynayan, güven veren bir şekilde oynayan bir isim. Onu da belirtelim. Bu sezon 8 maçta 1 gol. Yani Lig 1'de 1 golü var. 720 dakika süre alabilmiş. Çok fazla süre alamıyor. Biz de hani İsmail Jakobs'u da sezon sonuna kadar rotasyonda tutacağımızı düşünürsek bizde de açıkçası İsmail Jakobs'la beraber süreleri paylaşacaktır. Çok uygun maliyetlerden isterim ama bir kez daha söyleyeceğim. Sağ bek lazım, kanat lazım, orta saha lazım. Okan Hoca'nın santrafor düşüncesi de olduğu söyleniyor. 4 etti. Sol bek de aldığın zaman 5. Kimi göndereceksin? Şimdi 3 oyuncu gidecek bana kalırsa. Bir kere mesela Ziyech gidecek. Jelert eğer performansını yükseltemezse o da Türkiye'de, ki ben hani Adana Demirspor olur diye düşünüyorum, kiralanacak. Şimdi 2 etti değil mi? Bir de Yusuf Demir'i kiralasak 3. O da yabancı statüsünde. 3 transfer yapabiliriz ama 4'e 5'e çıkmak bana göre çok mümkün gözükmüyor arkadaşlar. Tagliafico'ya çok ihtimal vermiyorum. Olursa iyi olur. Şartları, koşulları ayarlayabilirsek iyi olur. Ama çok ihtimal vermiyorum. Diğer taraftan eğer Rashford fırsatı varsa, ki bize bu tarz transferler çok yakışıyor. Tutacağına da inanıyorum. Asla Zaha veya Ziyech gibi olacağını düşünmüyorum. Çünkü oyun olarak çok daha farklı. Performans olarak çok daha hareketli, çok daha tempolu bir oyuncu. Bize uyabileceğini düşünüyorum. Rashford'u isterim ve olma ihtimali, devre arasında olma ihtimali de olduğunu düşünüyorum. Sizler de görüşlerinizi videonun altında yazarsanız çok çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı ve bu yayını paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın dostlar. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Icardi gole gidiyor. Mauro Icardi karşı karşıya. Icardi gol!
Rekorlarla dolu tarihimiz, şampiyonluklarla yanar içimiz. Hepimiz biriz, birimiz hepimiz biz. Tek siz hepimiz. Her sene şampiyon olmalıyız. Bu sene geliyor beşinci yıldız. Taraftarın sesi Eyüp Yıldız. İyi ki Galatasaraylıyız. La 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 la. Oh, oh,
Şampiyon Galatasaray sezonun en büyük
La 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 la. En büyük sensin Galatasaray.